Efendim, ödülü vermek üzere şimdiki kategori en iyi iş kadını. Bu dalda ödülü takdim için araştırmacı Sayın Salih Gündüroğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Sayın Gündüroğlu adım adım sahneye gelirken en iyi iş kadını kategorisinde ödüllendirilen isim Sayın Berna Akyüz Öğüt. Evet, Sayın Berna Akyüz Öğüt, Türkiye'nin Gençlik Ödülleri'nin dokuzuncusu yapıldığı bu gecede on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz demiştik, yüz beş sene önce ve işte bugün yüz beş sene sonra sevgili Mahsup ve ona inanan bir grup güzel insanın emeğiyle bu kategoride Berna Akyüz Öğüt ödüllendirildi. Sayın Hocam, teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Ben L C Waikiki Mağazacılık Genel Müdürüyüm. Ee, elli beş bin tane gençle çalışıyoruz. Bugün de o yüzden gençlerin elinden, gençlerin dilinden bu ödülü almak çok güzel. Ee, İş Kadını ödülü aldığım için önce genç kadınlara bir şey söylemek istiyorum. Hepiniz özgür olmak istiyorsunuz, istediğinizi yapmak istiyorsunuz, dilediğinizi yapmak istiyorsunuz. Ee, özgür olmak için önce ayaklarınızın üzerinde durmanız lazım. Hiç kimseye, e, kendi kararlarınızı danışmak zorunda olmamanız lazım. O yüzden bunu bütün genç kadınlara söylemek istiyorum. İnşallah tüm hayal ettiklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiden de ben de, e, on dokuz Mayıs, e, bayramımızı, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlamak istedim. İyi akşamlar diliyorum.